MasterChef'te bu haftanın üçüncü takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Mavi takımda yaşanan o büyük kavga. Barış ve Ayten nasıl birbirine girdi? Mavi takım karıştı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu hafta mavileri mi yoksa kırmızı takımı destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bu haftanın son dokunulmazlığında kırmızı takımın kavgasıyla başladık. Çünkü Nisa potaya girmeyi aslında tam olarak hak etmediğini, sürekli olarak bir öncekilerden kendisine enkaz devredildiğini ve onu toparlamak için gerçekten çok uğraştığını söyledi. Ve geçmeyen bir sürü tabak var. Hepsini mi ben bozdum? Niye işlenen tüm suçlar üstüme kaldı? Düzgün bir şekilde potaya gönderseydiniz neyse ama tüm yemekleri herkes yapmışken yemeği Nisa bozdu demek bence çok yanlıştı. Diyerek kendisini savundu. Arkadaşım sence Nisa haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ondan sonra karşı takımda da bildiğimiz ve zaten ekranlarda gördüğümüz gibi Barış'ın bir dışlanması söz konusu. Tüm takım bir arada dururken Barış'la en sondaki yarışmacı arasında bile dört beş metre oluyor. Sürekli olarak en köşede ve tabağının kaybetmesinde ve hatta takımın az daha kaybediyor olmasındaki en büyük suçlu Barış olarak görülünce Barış daha çok kendini tutamadı ve büyük bir kavga yaşandı. Arkadaşım sen bu sene Barış'ı seviyor musun? Bazı insanlar onu sevip desteklerken bazıları çok agresif olduğunu ve bu yüzden MasterChef sürekli gerdiğini söylüyor. Bu durum hakkında neler düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın son dokunulmazlığını ben kırmızıların alabileceğini düşünüyorum. Çünkü mavi takımda Gizem'in yaptığı yemeği yiyen tüm yarışmacılar öksürmeye ve aşırı acı demeye başladılar. Bu onları kaybettirecektir. Ve yemeğin zaten yetişmediğini fragmanda Furkan çok net söylüyor ve birbirleriyle bağıra çağıra kavgalar ediyorlar. Kırmızı takım daha senkronizeydi. Bence bu yüzden son dokunulmazlığı kırmızılar kazanabilir. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.